Merhaba sevgili arkadaşlar, güzel kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İşler nasıl gidiyor? Para kazanıyor musunuz? Kız arkadaşınız var mı? Keyifler nasıl? Evli misiniz? Çoluk çocuğunuz var mı? Onlar nasıl? Gibi saçma sapan sorular sorulabilir ama biz sormuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu abone sayımız niye bu kadar az ya? İlla fırça mı atayım ben size? Yani yok hani derseniz ki sen kızmadan biz bir şey yapamıyoruz. Ha, o zaman kızarız. Şimdi sevgili dostlar şu abone sayısını bir hafta size süre veriyorum. Bir hafta için ooo iki bir yeniyiz. Oyuncu kariyeri çekiyoruz. Bu arada onu söyleyelim. Evet arkadaşlar abone olun. Arkadaşlarınızı da teşvik edin. Gerekirse rüşvet verin. Her şey mübah abi.
So a personnel change then.
Yani yeter ki gelsinler. Sonra beğeni. Beğeni niye önemli? Ee, çünkü Twitch, şey, YouTube'da algoritma beğeni yapıldığı zaman e, onu baz alıyor. Heh.
And they'll be a bit annoyed to have lost the ball.
Aha.
Can they fashion something?
Sonra
They need a goal. Oh, maybe the equaliser. Oh, late drama here. All level again.
Oo, bak güzel bir golle başladık.
Incredible scenes.
Moralimiz yerinde. iki iki, daha on dakikamız var. Beğeni, yorum, abone. Bu üçünü istiyorum. Beni kızdırmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar ne güzel goller izliyorsunuz.
Well, I won't get tired of watching this.
Messi yalnız güzel çekti.
It's an outstanding bit of play.
Hafif yavaşlama ve evet sol ayağına çekti Messi.
Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
Messi, Messi. Abi ben niye defanstayım ya?
Well, you've really got to give credit to the entire team, because this was a bit like climbing Mount Everest.
Ya harbiden bu adam bir beni forvette oynatıyor, bir defansta oynatıyor. Bir anlamadık gitti yani. Ne yapacağız bilmiyorum bu adamla.
Augusto Solari.
Şimdi çıkamıyorum da. Aha, şimdi, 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 şimdi geldim, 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 geldim.
And a strong tackle.
Hop, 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 hop.
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Abi vur.
Could be.
İstemedim çünkü abi iki iki bizim gole, gole ihtiyacımız var.
Oh, there it is!
Üç iki olsun, ondan sonra rahat rahat hareket ederiz.
Incredible! How about this for guts and courage? Can they see this out now?
Bugün takıma ne olmuş böyle? Oo, Cancelo mu bize gelmiş? Ferran Torres sen çık o kareden kardeşim. Çık lan sen.
Well, just look at his movement.
Terbiyesiz.
He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
Çok iyi oyuncusun da bir de kareye giriyor. Evet Cancelo.
That's a nice goal.
Güzel, şık bir gol. Yani Messi'ye nispet yapar gibi. Oğlum yeter lan. Şşş. Akıllı ol. Buna bak buna. Messi'yi kızdırmayın.
What a big moment in the dying embers.
Bak burada Messi var.
Will it prove decisive here?
Aldık mı topu? Almadık. Risk almayalım abi. Öndeyken risk almayalım. Ee, fark açılırsa.
Are getting it forward, but they need an equaliser.
Abo.
And even Ter Stegen might wonder how on earth he got there.
Vallahi kaleci sen kurtardın bizi. Yoksa ben açık vermiştim. Ama ben defansta oynayamıyorum ya.
A corner then, and with time running out, they've got to ask questions.
Kaç kezdir söylüyorum ya. Anlamıyor ki bu adam.
Oh, super header, but the goalkeeper was up to the task.
Boyum kısa, beni defansa koyuyor. Ha tamam, bek olarak oynatıyor.
Corner again.
O tamam da. Abi ara orada bekleyeceğine bak.
Now sending it in. It might still be problematic.
Hadi be.
Great pressure to win the ball back.
Tamam, çok güzel. Harika, harika, harika.
Ferran Torres.
İşte bu benim istediğim top.
And room to roam for Barca on the wing. Well, able to close down the shot.
Oo, Messi. Bu nasıl bir vuruş ya?
Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
Tamam Xavi, moral veriyorsun. Abi bu nasıl gitti hakikaten ya? He. Baba burada takarız. Olmadığımız masa yok. Arkaya. Arkaya lan, arkaya, arkaya. Neyse, defansı da koruyalım.
And as the play it goes, throw in coming up here.
Heh. Şimdi.
Veering in field here. Can he finish?
Oo!
Oh my goodness!
<laughs> Bunu izleyeceğiz arkadaşım, bunu izleyeceğiz.
He's caught that so well!
Güzel pas Ferran Torres eşeği.
A goal of the highest class!
Yalnız nasıl bir hareket yaptım bilmeden,
Fantastic technique!
Well, here's the replay.
farkına varmadan.
What a superb volley this is.
Of.
He strikes it so cleanly and he times it perfectly.
Rakip oyuncu hakikaten eli arkasında, tamam, el olmasın diye, penaltı olmasın diye uğraşmış.
So the current scoreline, four two.
Bildiğiniz eşek ettik. Abi sekiz nokta iki almışken e, pozisyonumuzu da kaybetmeyelim.
Mohamed. Fede on the ball.
Baba.
They've given it away. Well, only minutes remaining now, and Barcelona with a commanding lead.
Aa.
Stuart, how would you assess their performance overall?
Tamam tamam, hata benim. Suç benim benim benim.
Yeah, clearly the better side.
Hata benim. Gel abi, gel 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 gel.
Honestly, they're fantastic up front.
Oğlum nereye gideceksin?
It's their work ethic for me. They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
Hadi be. Tamam. Of.
It's been a really great performance all round.
Of. Of. Oo. <laughs> Saçmaladık orada yalnız. Yani böyle. Baba kes sonu.
Really important piece of last-ditch defending.
İndirdim. Çok güzel. Harikasın ya. Harikasın ya. Harikasın.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Tamam. Taç bizim.
And teammates around him.
Aman be.
He takes aim.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Neredeyse üçüncü golü de atacaktık.
Able to clear the danger, at least for now.
Kes onu. Tamam, maç bitti.
And that is that. The final whistle has sounded, and it's a victory for Barcelona.
İki gol. Yani dakika kaçtı biz girdiğimizde?
What did you make of their performance?
yetmiş dokuzdu değil mi? Hadi yetmiş olsun diyelim.
Can they fashion something?
Ki o kadar değildi bence.
They
Ona rağmen iki gol. Maça iyi başladık. Bir puan durumuna bakalım. Bir de şeye bakalım arkadaşlar. Bak iki tik de almışız. Gol asist sayısına da bakalım. Onlara nereden bakıyoruz? Onlara bakamıyoruz şu anda. Ee, abi bizim grup. Bizim grup hangisi? sekiz puan Şampiyonlar Ligi, on puan, dokuz puan. Oho. Abi bizim burada coşturmamız lazım.
Bizim burada kesin coşturmamız lazım. Salzburg'la oynuyoruz. Dakika yetmiş yedi. Umarım ileride oynuyorumdur. Zaten gol ihtiyacı var diye beni oyuna almıştır diye düşünüyorum.
Well, they've decided to make a change.
Hava yağmurlu severiz. Kaygın, kaygan havaları. Baba gol olmasın yeter. Gol olmasın yeter.
Trying to deliver it accurately.
Gol olmasın yeter.
Well, too close to the goalkeeper to really pose a threat.
Çek, çek, çek. Harika. Oo, oo.
Now, what can they produce on the flank? And a goal at this stage might well turn out to be decisive.
Oo. Vur.
Big chance.
Helal be. İyi ki topu istemişim bak.
And a goal!
Topu istememle beraber orada böyle bir karambol yarattım.
At this stage of the game, it might be decisive.
Şöyle bir şey yaptım. Sonra şöyle bir şey yaptım.
And just look at their supporters.
Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra tabii ki gol oldu. Asist bize yazar abi. Asist bizde. Ona bakmamız lazım.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
Gol asist. Bence ben çok iyi durumda olabilirim. Bak burada top istedim.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Yanlışlıkla top önünde kaldı. bir sıfır çok önemli.
What an emphatic finish that is.
Çok önemli. Sergio Dest bizi yine defansa attı.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Bizi yine defansa attı. Biz de yerimizi bilerek oynarız. Çünkü e, çok kritik bir süreçteyiz.
Ten minutes left for play. Oh, lovely incisive pass.
Oo, hemen iki yap. Harika.
Big opportunity.
Pra asist.
Well, that surely would have put this game to bed.
Dest ne yaptın oğlum sen ya? Saçmalama oğlum ya.
Well, definitely, that would have won the game for him.
Oradan top mu kaçırılır?
That's a bad miss.
Abi tuttum bunu. Tuttum bak, aşağıya bakıyorum. Radar kısmından bakıyorum. Tuttum ben bunu. Ee, tamam.
Well, not long to go, and given that they're winning, they know full well they have their ticket in hand for the knockout.
Oo, oo.
Oh, he could be in here, Derek.
And it's come off the keeper.
Yapma.
Well, they can keep possession of it now.
Yapma yapma. Aman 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 aman.
Well, that was a good save, and it's kept them in it, but they have to do more going forward.
Well, maybe a chance for them now to relieve the pressure by stringing a few passes together.
Abi geldim. Tamam, top bizde artık ya.
Well, he dealt with that ball played in rather well.
Tamam. Of of, hareketlere gel, hareketlere gel.
Must score! It's in!
Yes!
And in all likelihood, job done.
sekiz nokta dokuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar coşturduk.
Surely now they can look forward to the knockout stages.
Mesaj geldi, bakacağım bir saniye. Ha, tamam, bunlar e, önemsiz mesajlar.
Well, just look at this again.
E, sevgili dostlar, gördüğünüz gibi e, burada ne yaptık abi?
The speed of counter-attack is so impressive, and the finish is just as good.
doksana takmışız abi.
That's an excellent goal.
Hakikaten güzel vurmuşuz. Güzel vurmuşuz. Oynuyoruz abi. Biz bu sporu yapıyoruz kardeş. Gel lan buraya. Bu kim lan? Ha, ben bunu tanıyorum ha. Tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum. Kim lan bu? Ha?
So the ball rolling again.
Kim? Aa, beni ileri almış.
two nil the score.
Güzel. Fark açıldı ya. Hemen dedi ki abi sen bir ileri git. Ee, sen bir ileri git. Yalnız biz kanadımızda biraz bekleyelim. Hadi be. Hadi be.
Van der Brempt.
Aha.
What a bad pass it was. Five minutes left.
Oha, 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 oha.
Well, that is how to nullify the opposition.
Keşke topu isteseydik. Ben bu salağın böyle bir şey yapacağını düşünemedim. Ama iki fark öndeyiz. Çok da böyle panik yapacak bir şey yok.
Now, options are plenty.
Hadi be.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Abi Arao. Arao bırakma onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Ye onu. Ye onu oğlum.
Defensive resilience to shut them down.
Harikasın. Top taca çıkmasın yeter. Taca çıkmasın yeter. Hadi be.
Very quick thinking there.
Yemedi vicdansız ya. Vallahi güzel müdahale. Dakika seksen dokuz. iki sıfır öndeyiz. Baba Cancelo orada. Cancelo.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Hadi. Güzel yerde beklemişim. Bir top gelse var ya böyle bir top, tamam. Arao çıkar hemen. Harikasın. Verdim. Veremedik.
And so, full time here, and the good news is that they've...
Tek pas yapmaya çalıştık, olmadı. Ama bir gol attık galiba, evet. Bir golümüz var. iki sıfır. Şuna bakmamız lazım arkadaşlar. Gol ve asist. Tek tik vermiş. Görüyor musunuz? İşte bu. Bu ne kadar? Ee, ha, şimdi neye bakacaktık? Şimdi burada lideriz. Tamam abi, bunun grup aşaması. Ee, abi yok. Neye bakacaktık ya? Bu asist ve şey onlara sezon. Sezonda olabilir. Oyuncu istatistikleri. Aynen öyle. La Liga'da e, Messi ha, kaç gol? on gol. Oynanan maç on beş maçta on gol. on altı gol. Joao Felix var. Tamam. Şeyden bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde. O Şampiyonlar Ligi'nde evet. Şampiyonlar Ligi'nde biz yok muyuz? Ciddi olamazsın ya. Hiç mi atmamışız? Bak buradayız. üç gol. altı maçta üç gol. Abi ben orayı var ya, orayı yırtarım ben orayı ya. Ne demek lan? Messi gol attı, Salzburg yenildi. Messi gol attı, Salzburg yenildi. Dakika on bir, on bir dakika olmuş. Daha süremiz var. Birkaç maç daha yapacağız. Tabii ki seksen. Eibar'la oynuyoruz. Barcelona. Ben bugün niye böyle konuşuyorum ya? Oğlum uyarın lan beni ya. Bazen coşuyorum, kendimde değilim ha.
And with play stopped, they will make the change now.
Sigara içmeyin arkadaşlar. Sigara kötü bir alışkanlık. Diyeceksiniz ki sen niye içiyorsun? Lan! Allah'ım ya Rabbim ya. Hesap mı vereceğim size kardeşim? Çık oradan abi, çık oradan. Tamam.
Schick. Sergiño Dest.
Oha!
And that pass could be troublesome.
Oha!
And The alarm bells are ringing.
Al sana gol.
Oh, they've done it! They've forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Ha, plase yapacağımı sandın değil mi? Yapmadım. Niye? Çünkü yakın direkt daha net bir gol e, fırsatı verdi bize. Bak burada size göstereyim arkadaşlar.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
Burada biraz sol ayağa çektim. Sol ayağa çektim.
It's inch perfect.
Oradan yapabilirdim ama baktım bu alan boş.
And then through on goal, he goes for power and smashes it past the keeper.
Arkadaş orayı boş bırakmış. Dedim ki <laughs> orayı boş bırakılır mı?
There's no stopping that. What a great finish.
Bak yine beni defansa attı. Kritik anlarda beni defansa atıyor.
What a big moment in the dying embers.
Onu gördüm.
Will it prove decisive here? They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances, time running out.
Tamam, o top bizde. Ya Rafinha niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Barcelona free kick, it'll be here.
Neden?
So making the substitution now. Just failing to hit the target with his pass, and it'll be a throw-in.
Abi bu adam sakat ya. Harbi sakat ya.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Shreves.
Feeling down here is that he twisted his knee when turning. He's been testing it out ever since, but at the moment is carrying on.
Tamam, ben o adamı fark ettim.
Cheers, Jeff.
Fark ettim de defans özelliğimiz yok işte. Heh.
Rafinha. And so into the final five minutes. Useful looking ball.
Yapma. Çok güzel.
This could finish it.
Oo, harika yerde top aldım.
And in all likelihood, that is game over.
İşte olay bu. Hemen hareketimizi yapıyoruz.
So little time left for a response.
Biliyorsunuz bu hareket Messi'nin hareketi. Biz de Messi olduğumuz için bu hareketimizi yapıyoruz. Ama o nasıl hemen fark ediş ya. Bu güzel golü izletemedim ya size.
So back underway. Scoreline standing at two nil.
Bana da yuh olsun yani. Ha, ben bunu size söyleyeyim yani. Abi hareketlere bak. Hop hop.
Teammates available. But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Hop hop yapamadık yapamadık yapamadık. Coştuk coştuk coştuk.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Oha vallahi gitti arkadaş. Gitti mi? Gidemedi. Arav hadi.
Not a good pass.
Yani oğlum o pası tek pas vereceksin ya.
Akeche. Shot attempted. Making sure it didn't get past him. Pedri.
Aha.
He's in with a chance.
Tam da düşündüğüm gibi.
Oh, marvellous goalkeeping.
Oo nasıl yani?
Well, it's a top-class save from a top-class goalkeeper.
Güzel şut sekiz nokta dört de.
That's absolutely brilliant.
Abi şuraya top gelse var ya. Sağ ayağa şey, sola çekeceğim.
Over it comes. Not quite the clearance they were hoping for. Must be.
Hadi be.
Terrific piece of anticipation.
Yapamadık yapamadık ve pozisyonu verdik mi? Helal. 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 Vur.
Will he finish? And a goal to put the final stamp on it.
Asist. dokuz nokta. Bak bencil değilim, gördünüz değil mi?
That will do it.
Well, here's the replay.
Normalde şey yapabilirdim.
He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Ama tabii biz
That's a good goal.
hani şey diyor ya Van Basten, Marco Van Basten.
This is looking rather comfortable for them.
Futbolu seven herkes Messi'nin Ronaldo'dan daha iyi olduğunu söyler.
three nil.
Bunun aksini iddia eden art niyet taşıyordur cümlesini kullandı ki ben de katılıyorum kendisine.
And that is that. Very satisfying from the Barca point of view. A victory here.
Gerçekten de öyle yani. Futbolu seven herkes der ki Messi Ronaldo'dan daha iyidir.
Sergiño Dest.
Bunu sabaha kadar konuşabiliriz arkadaşlar. Bunda sorun yok yani. üç tik olay bu. Bu arada ya Bayern Münih ne yapmış öyle ya? Ben anlamadım gittim ya. Ya bu Nagelsmann niye gönderiyorsun abi? Nagelsmann, ben size şöyle söyleyeyim. Bir sürü takım onu ister ve hangi takıma da giderse gitsin kesinlikle çok fark yaratacak. Barcelona Vallecano sıfır sıfır dakika seksen iki ve Bayern Münih bence pişman olacak. Chelsea'nin eski e, teknik direktörünü getirdi.
And with play stopped, they will make the change now.
İsmini unuttum ya. Ya o da iyi de ama yani şey bence yanlış yani. Nagelsmann çok var yani Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde maçlarını izledim.
Mario Hernandez.
Korkunç görünüyordu yani. Bildiğin Alman tankı.
Can they nudge in front late on here?
Yalnız biz gol mü yiyoruz? Yok yapma.
It's got to be!
Helal be.
Splendid defending.
Helal. Helal. Nerede? Ben neredeyim? Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim? Neredeyim?
Sergio Busquets. Given away by Barcelona.
Ah çıkmadı ha. Çıkmadı. Özür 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 özür. Topu topu yanlış istedim. Yanlış istedim. Dakika kaç? Dakika seksen dört.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Yanlış istedim. Heh. Şimdi.
Well, it petered out.
Yapma abicim. Daha top yeni gelmiş. Bismillah yani ya.
Bebe.
Yalnız biz orada çok büyük bir hata yaptık. Çok büyük bir hata yaptık ama bedelini umarım ödemeyiz.
Surely! Great save.
Var ya Ter Stegen.
Well, that would have been the winner for sure.
İşte kalecimiz bu abi.
It's a great save.
İşte kalecimiz bu. Abi ben buradan akarım. Tam şuradan akarım.
Well, they've decided to make a change.
Radarı göster. Radarı göster bana.
Short corner taken.
Hadi hadi. Çıkarın topu.
He's going forward well here. And still trying to get the shot off.
Hadi abicim. Heh. Abi. Ter Stegen çıkar.
And it's come off the keeper. And the keeper hangs on at the second attempt.
Burada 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 buradayım. Oğlum hadi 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 hadi.
Well, he's done really well, hasn't he?
Helal be helal be.
Great stop and then the reaction.
Dest.
Yapma abicim ya.
Barcelona have given it away.
Yapma ya. Benim tarafıma dön ya.
Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away.
Vallahi Vallecano bize sıkıntı çıkarıyor.
Can he convert?
Dakika seksen altı.
Not a hard save for Ter Stegen to make.
Ben neredeyim? Tamam. Tamam. Sakin ol.
De Jong. Just not looking confident in possession.
Abi niye böyle ya? Niye böyle ya?
The attack continues.
Bu tarafa dönecekti ya.
They're making considerable progress.
Dönemedi. Golü attılar abi. Galiba son bir pozisyon hakkımız olabilir.
Must take the lead here. Oh, blocked it!
Son bir pozisyon hakkımız olabilir.
Offside, offside, offside.
And teammates to play it to. Body in the way.
Son bir pozisyon hakkımız olabilir.
What can they do from this corner?
Kornerden
The minutes ticking away in this game.
çıkarsak buradan. Hadi be abicim ya. Hadi be abicim ya.
Well, not the best clearance.
Ya ben düşündüm de oraya atacağını. Aman be. Heh. Ya hadi abicim.
Defensive resilience to shut them down.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Takım iyicene salaklaştı ya.
Montiel. How can they nudge in front late on here? Not a good pass.
Hadi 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 hadi.
Counter-attacking, very much an option.
Offside yok, offside yok.
All hands on deck. Will he finish?
Oo!
And a goal!
<laughs>
This is why we adore this game.
İşte bu, ama ne şut çektim ya.
Late drama, and now they're in front.
Ne şut çektim ya. Resmen füze ya. Oynuyoruz abi bu oyunu. Vallahi oynuyoruz ya. Yapıyoruz bu sporu kardeş. Sesim çok yüksek geliyor mu? Biraz sesini kısın. Sesim yüksek geliyorsa tabii.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Yalnız ben dikkat ettim sürekli yağmurlu havada. Aman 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 aman. Şurayı da hiç oynamayalım.
And then what a finish. That's been hit with such power and pace.
Sonra bir...
The keeper has no time to react.
Oo abi gördünüz mü? Alev çıkarmış arkadan top.
It's a brilliant strike.
Messi'ye tam benzetemedim ama bu kadar benzetilebiliyor zaten. Bu ne ya? Orta çağ insanına benzetmişim. <laughs> Şimdi bir sıfır öndeyiz ve dakika doksan abi.
And back underway, one nil it is.
Hiç ben defansa giderim abi. Ben defansa giderim.
Carles Gil.
Hadi bitir. Hakem bitir. Hakem doksan artı bir oldu.
Mantalo.
Hakem.
And fed forwards.
Tamam.
And the problem not completely solved. Well, that's the end of that for now.
Tamam, o da olur. O da olur. Hadi hadi. At, ben defanstayım. Rahat olun. Abi doksan artı iki olmuş.
And that is that.
Bak doksan artı iki daha yeni bitiriyorsun.
Very satisfying from the Barca point of view. A victory here.
Şike, şikeci La Liga var ya. Tabeas. La Liga'nın başkanı var ya. Tam bir Barcelona düşmanı. Onu da size söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bundan sonra videolarımız dört K olacak. Yani bin dört yüz kırka altmış yapmıştık. Biz onu bir üst limite çıkarmaya çalışıyoruz. Yapabilecek miyiz? Umarım yaparız. Daha kaliteli bir e, maç izletmek istiyorum siz sevgili kardeşlerime. E, dört K tabi izlemek biraz zor. Yani internetinizin iyi olması lazım. Ama ben yine yükleyeceğim. Belki interneti iyi olan a, kardeşlerim vardır. Şimdi sevgili dostlar, biz şöyle bir şey yapalım. E, kısa kısa olsun. Eee... Neden seviyoruz falan. Ha, biz West Bromwich'e transfer olma durumumuz vardı. Ee, bize ilan veriyor ve bize West Bromwich'e mi gittik? Eğer evet, West Bromwich Albion'a Albion'a transfer e, olmuştuk. Yapacak bir şey yok. Onu önceden bir kere sinirle e, basmıştık. Sorun yok. Yeni takımımızla e, güzel maçlar oynayacağız. Yalnız bunun bir puan durumuna bakalım. sekizinci sıradayız.
E, sekizinci sıradayız. Puanımız kırk altı. kırk altı. Liderde elli altı, on puan fark var ama burada herhalde ilk üçe girersek e, yeterince fark oluşturmuş olacağız. Bir maç yapalım. Burada da bir maç yapalım. Ondan sonra sevgili dostlar, e, Barcelona e, teknik direktör kariyerine geçelim. iki sıfır öndeyiz. Dakika seksen. Rahatız. Umarım ileride oynatıyordur bizi. Bol bol gol atmaya çalışacağız. Bu takıma biraz fazla geliriz.
Well, they've decided to make a substitution, and this one is interesting.
Formalar güzel.
A new player on board.
Sevdim ben formaları.
Well, there's been a lot of talk about him recently, but now's the chance to prove what a good signing he will be.
Ee, yalnız takıma yakıştım mı? Bence yakıştım. Oha!
Let's hope he has an impact here.
Çok güzel.
Well, possibilities inside the box.
Olmadı.
Just wanted to get it out of there.
Yani bir an için gösterdi kendini. Sonra tamam.
Yakumete.
Ben çok ileride kaldım yalnız, farkındayım.
Da Silva.
Geldim.
Putting his body on the line.
Hadi çıkar onu.
It's with Taylor.
Ne yapacaksın? Nereye atacaksın?
Out of reach. Well, by playing keep ball like this, they're keeping the opposition at bay.
Hadi be. Topu almadan pas vermeye çalıştım. Orada bir yanlışlık yaptık. Burada önce topu almamız gerekiyordu.
Can he find the right pass?
Heh.
A fine reading of the situation.
Geldim, geldim, geldim.
In with a chance. Oh, denied by the keeper.
Oo be, hadi be. İlk golümüzü atacaktık ya.
Well, what more can you say? That's goalkeeping at its very best.
Buradayım.
And the substitution will occur now. Still not clear. Well, that's how to beat your opponent. But stout defending when it mattered.
Oradan pas istenmezdi. Orada biraz yanlışlık yaptık, kabul ediyorum.
Well, we've entered the final five minutes. That's very effective, good high pressing.
Hadi be. Heh.
A sloppy pass. He's got the right idea with that pass.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Can he finish?
Yes.
And a goal to put the final stamp on it.
Zorlaya zorlaya topu aldık.
That will do it.
Ve sekiz nokta üçümüzü de aldık. Dakika seksen altı. Bence bir gol daha atabiliriz. on numarayı almışız burada da. Tereddütsüz vermişler bize on numarayı. Yoksa biz ayarladığımız gibi mi gidiyor bilmiyorum ama bize on numarayı vermişler sonuçta.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Bence onlar hani en iyi oyuncu diye bana on numarayı verdiler. Yalnız bu takım da e, Bristol City mi?
Mete.
Çok kötü bir takım. Bunu görüyoruz. Evet.
Determined defending.
Hemen ver.
And the counter-attack is on. Options available. Can they keep it going? He takes aim, making sure it didn't get past him.
Hocam fol yok mu orada? Fol yok mu? Niye önüme alamadım ben o topu?
Niye önüme alamadım?
Kane Wilson. Oh, what an opportunity.
Offside, offside, offside.
He knew he had to make the tackle and did.
Offside. Dakika seksen dokuz. Bir pozisyon daha bulma şansımız var mı? Ya istemedim ben onu. Daha pozisyon almaya çalışıyordum ama. Of. Harika. Köşeye.
And just one minute of stoppage time, say the officials. Okay Yokuşlu. He's in behind. Terrific save.
Yapma abicim ya.
Well, that's a top-class save.
Sakin sakin şut vuruyorum ya.
He read it so well.
Sakin sakin şut vuruyorum ya.
Over it comes. Well, he wasn't messing around with the clearance. And the referee's whistle, that is the end of the story.
Tamam abi, topu istiyordum var ya tam böyle. Oo, taraftarlarımız coşmuş. Deplasmanda oynuyorduk. Demek ki deplasman formamız bu. Şimdi sevgili arkadaşlar yirmi beş dakika olmuş. Yeter. Bu bölüm burada bitsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.